Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul ve bugün sizlerle birlikte Happy Wheels'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, burada birkaç yeni level gelmiş, hemen onları oynayalım isterseniz. Direkt böyle hızlı bir başlangıç yapalım istedim. Yalnız tuşlarını unuttum. Ee, neydi, ne yapıyorduk? Ne oluyor bana? Benim burada ne işim var? Ben kimim? Falan ne bu? Ananın avradı. Dur dur dur. Bir dakika, bir dakika. Birader sıkıntın mı var? O bıçağı alır bir tarafına sokarım. No. Oh yeah. Ananı satayım. Oh. Önümden geç geçti. Dur. Oo, suya düşüyorduk bak. Hmm. Bu ne? It is getting here. Ananın avradı. What? What is that? I have no idea. Ananın amını sikeyim. Sen ne yapıyorsun? Siktir, uçuyorum. Oh yeah. Tamam tamam anladım, hadi sus ya. Amıklo. Gelemiyorum amına koyayım. Uç. İşte bu kadar. Ananı sikeyim. Ne diyor? Onlar ünlemler ne ki? Ha, ünlemlerin altına şey geliyor, bıçak geliyor. Tamam, ünlemlerin altına uzak duracağız. Tamam, anladım. Ha, anlamamla bitti zaten amına konum. Siktir. Vay amına koyayım. Salak gibi lava atladı. İyi de ben merdivenden düşmüyorum. O nasıl gitti onun içine? Aklımda deli sorular. Nasıl gidiyor bu? Bunlara çarpmamaya mı çalışıyoruz? Git lan. İpneye bak ya. Şimdi bunlara değmemeye mi çalışıyoruz onu anlamadım. <laughs> Yalnız dur bir dur. Bu tip nedir abi? <laughs> Çapa çapalıyor sanki amık oğlu. Ne diyorsun amına koyayım? Hiçbir şey okumayacağım. Direkt bitireceğim. Help me! Beni kurtar lütfen amına koyayım, öldürüyorlar beni. I am don't like help me. Ananın avradı. Lan lan ya. Yaşıyorsak sıkıntı yok. Dur. Sakin olmam lazım.
Ananın amı ya. Abi ya. Tamam kurtuldun işte, siktir git. Ya kurtuldun siktir git işte, bir de seninle mi uğraşacağım şimdi? Hadi bay bay git amık oğlu. You are hero'ymuş. Ananın. Bir de bunu oynayalım. Sonra direkt normal levellerden devam edeceğiz. Yükleneceksin. Me- mecbursun ki. Neyiz biz? Lester. Lester benim bildiğim G T A beşte var yalnız. Ne diyor? Space'e mi bas diyor? Aa yazık değil mi lan? Götün yiyorsa G T A beşte böyle bir şey yap. Yalnız nerelere girdik ya? Düşünsenize. Evde oturuyorsunuz, bilgisayar oynuyorsunuz abi. Camdan aniden metro giriyor. Abi ne oldu? Bugün sabah işe gitmeyeceğim mi? E yok amına. Aklımda çok saçma, çok deli sorular. Ben sadece Space'e basıyorum, kendisi gidiyor vallahi hiç. O kasıyor, F P S düşüyor. F P S namına koydu şu an. Bitti mi? Rampage ne demek acaba? Bunları oynamak istemiyorum artık. Browse level. Şuradan en bak bak. Hatta oylananları oynayalım aynen. En çok oynananlar. Yo pardon. Rating. En çok en yüksek oy alanlar aynen. İngilizcemi sikeyim. Ne diyor? Anlamadım ki amına koyayım ya. A- Hiçbir şey anlamadım. Aa za za buga girdi za. <laughs> Sabre. Tamam. Anan bat. Oç. Bunu sevdim ama. Oya. Hızlanıyor. Hızlanıyor. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Baba babalar F M. Dererere. Ya çık şuraya kadar bırakıver abi. Ne olacak ya? Aa yıldızlar oley. Hmm. Neyi seçelim? Yüklenirse seçebileceğiz. Az yaşlı dedeyle oynayak. Hiç yaşlı dedeyle oynamadım. Fiu.
Hiç umurumda bile değilsin amına koyayım. Öl. Bakalım ne kadar dayanacaksın. Arkadan bir de roket verdik o kadar. Ölmüyor la adam. Hadi. Tamam. Bu, bu kadar mıydı yani? Ama ben burada bir de bir şey denemek istiyorum. Arkadaşım bir hile yapacağım. Hileye girer mi acaba? Bilmiyorum ama den-, deneyeceğim yani. Bir, bir denemek istiyorum. Gel ha sen gel. Şimdi bu adam bildiğiniz üzere uçuyor. E, uçuyorsa abi, e, bunları da düşünmüş ama e, bununla ben buradan çok rahat geçiyorum abi. Baya baya rahat geçiyorum yalnız. Ç-, çok yetenekliyim aslında, ondan da olabilir biraz ama. Hadi amıklovu. Has siktir, pervane kırıldı. La pervane kırılıyor muydu bunda, ben onu hiç hatırlamıyorum. Öldük. Neyse. Pervanesinin kırıldığını hatırlamıyorum ben ya. Hadi. Aa işte en, en sevdiğim abi. Oç. Nasıl vuramadım amına koyayım ya. Kafasının üstünden geçti resmen. Headshot. Dayı. Dayı kötü yere oturmadın mı biraz? Amına koyayım ne yapıyorsun ya? Ben bu bölümü geçerim abi. Hadi double kill. Oh yeah, double kill. Tamam, double kill. İyi. Tamam. Nasıl vurdum onu bilmiyorum ama vurdum. Bu kadar abi. Has siktir. Şunu hiç sevmiyorum ya abi. Hiç yapamıyorum şunu ya. Tamam hadi. Fik, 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 fik. Hadi lan. Ha tamam, tuttu tuttu tamam. Tuttu tuttu başını oya. Hadi. Oya. Şu amık şeyini de hiç sevmiyorum. Hadi lan hareket et biraz. Oha nasıl yaptım lan onu? Aynen. Tamam bırak kendi. Victory. Bu neymiş? Başlıkları da okumuyorum ki. Abi bu çok iyi. Nasıl hareket ettiriyoruz bunu? Ha tamam, space'le. Orada space start yazıyormuş. Okuyamıyorum tabii. Benim okuma yazmam yok.
Abi şu çok iyi ya, araba parçalama falan. Dayı hop. Oo, Noel Baba sen bana hediye getirmemiştin değil mi? Dur dur dur. Dur dur. Ha niye getirmedin ki? Bak uslu bir çocuğum işte. Alt tarafı olsa olsa yirmi kişi öldürdüm yani. Hani çok mu arkadaşlar şimdi yirmi kişi? yirmi kişi öldürmek çok mu bir şey yani?
Muhteşem aksesuarlarıyla
Ayda yılda bir canımız istemiş, gitmişiz yirmi kişi öldürmüşüz. Adam diyor sen yaramazlık yaptın, sana hediye. Amukoğlu.
Yepyeni minik odaları.
Neyse tamam. Ben de sana hediye vermeyeceğim.
Odalarıyla göz kamaştırıyorlar. Üstelik minik odalarını Little Pet Shop setleri veya birbirleriyle birleştirebiliyorlar.
Ne oluyor burada ya? Fireworks. Oha pa- Oo! Yazık lan.
Senin dünyan. Lord Benle heyecan dolu bir mücadeleye
Hadi. Bu kötü olmuştur ya. Ay. Yani üst, arabanın alt hmm, çok kötü, çok kötü. Bir de çırağınız falan. Çocuk işiyor hala. Amına kolum sağ babanı çaldılar. Baba, baba neredesin? Al sana baba. <laughs> Bu çok iyiymiş yalnız. Dur dur gitme. Hey bebek, e, numaranı verir misin? Tabii diyor.
yaz eğlencesini
Amına koydu. Hala istiyor musun?
Yeni Rainbow Rockstar günü sahnede.
Vay amına koyayım ya. Ne insanlar var. Oo, çılgın ne kadar. Ay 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 ay. Ha, devam edebiliriz hala. Hala devam edebiliriz. Oy, kafalarımız koptu ama vücutlarımız devam ediyor. Oy oy vücut. Hadi hadi hadi. Oy. Ah.
Yeni Rainbow Rides ve şarkı söyleyen
Altın. Daş yağacak kafanıza, daş. Meteor. Hmm, bir de gas station kesin patlayacak. Ee, önemli değil diyor. Ha, önemli değil. Adamın dibine meteor için önemli değil diyor. Ben benzin atıp gideyim diyor. Önemli değil. Ne olacak zaten, her gün insanın karşısına çıkabilecek doğal bir durum yani. Mesela ben geçen parkta arkadaşlar top oynadım, bir baktım meteor düşmüş. Bizim topu da kayboldu. Onunla devam ettik. Nasıl bir göz istiyorum? Hmm, evet. Yok yok, ben şundan istiyorum. Şundan, şunu severim. Kendime bir şey oluşturacağım. C T R L al bastım. He, burun istiyorsun. Aynen şöyle bir şey çıksın.
C T R'de basıyorum, bir şey olmuyor mu? Tabii ki de Thug Life gözlüğü. Tabii ki de Thug Life. Ben benden yeteneklisi var mı amına koyayım ya? Onu oraya nasıl sıkıştırdım bilmiyorum ya. Neyse çabucak şunu yapalım. Birini yapacağım. Hay amına koyayım, nasıl zıplamıyor ya? Dur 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 zıpla. Tamam çocuğum. C T R'de. Hadi çocuğum. Tabii ki de Thug Life. Thug Life'a girerken dikkat. Hmm. Bence tam benlik. Ben her gün böyleyim çünkü. Paso gülerim. Bu ne? Hmm, ne renk olsun? Severim, gel. Hmm, ne diyor? Ta- tam çok bana çok benzemedi mi? Bir, bir, bir şöyle bakın. Bakın şimdi. Gözümdeki gözlükler. Şöyle yukarı bakıyorum. Burun zaten doğaldan kırmızı. Bence benzedi. Yani bence bayağı benzedi ya. Kesinlikle benzedi yani. Eminim benzedi. Uruguay ne amık? Uruguay. Dur lan, dur dur dur. Şurada bir şey var. Aa, çakallık yapamıyormuşuz. Çok nubum ya. Harbi çok nubum ya. Dur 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 dur. Sakin sakin ol. Sakin ol. Şuradan bir yardıralım. I'm sexy and I know it. Şimdi ne diyor bunlara? Oo. Biz yaşıyor muyuz? Biz de yaşayamıyoruz. Tamam. E ama bu zormuş biraz. Neyse dur. Geçelim. Ş- şurada mesela ben şu şekil. Abi direkt kafa attım ya.
Ben de Miami'yi çok severim. Öyle güzel şeydi. O yüzden en iyisi bunu iki onların öğrenmesini sağlamak.
Round iki zor. Ananın avradı. Bu olmayacak. Ben bunu yapamayacağım. Son iki harita oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar.
Olabilir acaba?
Gel hadi gel sen gel.
En yüksek not almış.
Düt dürürüt, dürürüt, dürürüt. Ben, ben yine bir çakallık yapacağım ya. Yeter ya. Artık çakallık yapmanın bence zamanı geldi. Za, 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 amıkoğulları za,
Sınavdan en yüksek not bana inanılmaz.
za.
<laughs> Abi bunlar için değil mi? Bir karakter belirleyin ki mesela bak. Mesela bunda baba ol bence ideal olabilir ya. Çünkü tam ona göre yapılmış kask falan. At abi at. At amına koyayım, ne olacak? Ben önüme almışım adamları. Benim arkadaşımı mı öldürdün? Senin var ya ananı. Neyse yani benim arkadaşım bana bir faydası yoksa ölsün ya. Ben buradan geçemeyeceğim, dur. Tam bunun için yapılmış belli de. Headshot mı yedim? O yemedik. Allah'tan kafamızda şey vardı. O da olmasa. Bak oça bak. Ben buradan geçemem ki amına koyayım. Buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçi... Buradan nasıl geçilir arkadaşım ya? Dur bir dakika. Şuradan şu şekil. Kafa kafa attım amına. Kafa attım amına. Kafa attım amına. Ölmedi değil mi? Yaşıyor. Go go go. Tamam, hepsini götürdük. Akşam işlerimiz var ne de olsa onlarla. Çılgın dakikalar yaşayacağız. Ve son haritamız. Bakalım neymiş? Onun avradı. Anlayamadım ben hiçbir şey anlayamadan. Ha, bunu ayarlayacağız. Dur. I'm sexy in a no. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim mi? Hatta gelmeyelim. Son bir harita daha oynayalım. Çünkü kaptırdım kendimi. Ne diyor? Smoke weed every day, you're happy. Hey, smoke wheel, smoke wheel every day. Doge, oç. Şu Doge var ya. Bana sadece şeyde. Ne onun adı? Ee, Agar nokta io'da sinir etti beni amukoğlu. Doge, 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 Doge.
Bu gerçekten doğru mu?
Guy.
Umarım bu bir rüya değildir. Bir de yüksek notu almış.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim isterseniz. Gördüğünüz üzere yeni kulaklıkla ilk videomuzu çektim. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle T R Bodur Game kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, özellikle de abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.